Ve bakın. <laughs> Antik kente giderken terliğimin haline bakın. Bakın bunda iki bant kaldı. Bu normal. Gelirken iki bantta şöyle biraz önce gitti, koparttım ben de. Böyle kaldım. Allah'tan yanımda yedek terlik var arkadaşlar. <laughs> Böyle kaldık vallahi. <laughs> Evet annem, dönüşte alacağım onlardan. Çok güzel magnetler.
Ben senin için dedim zaten. Arkadaşlar bakın, annem de bana bir tane bilezik aldı.
<laughs> Alya boş geçer mi hiç?
Hı.
Hadi bakalım.
Ben boş geçmem.
Asıl antik kent bayağı ilerideymiş. Hiç de görüyor musunuz teri? Yürünecek gibi değil. Şurada gişeler varmış. Ee, böyle biraz önce tren gibi bir şey geçti ya, minibüs. Minibüsmüş yani o. O götürüyormuş oraya. Şimdi bilet alacağız oradan. Yoksa yürünecek gibi değil yani. Mümkün değil.
Bir dakika anne.
Heh. Şu işte. Minibüs dediğim bu. Tren gibi. Yani ring yapıyor sanırım. Götürüyor getiriyor.
Minibüs aynen.
Ha. Ay çok sıcak. Keşke baştan bileydik. Burasıymış. Kişi başı da ee, iki buçuk liraymış. Öğrencilerde bir lira. Hadi anneciğim. Maskelerinizi takın kızlar, bineceğiz hadi. Şimdi buraya bineceğiz.
Benim maskem nerede?
Ve bindik gidiyoruz.
Yani Antalya biraz da
Murat ayakta kaldı.
Anne bir al.
Hasan.
Gel yavrum.
Ah, kurtuldum maskeden.
Evet, geldik mi Duygu Hanım Antik Kent'e?
Geldik.
Evet. Nasıl buldunuz?
Mudurnu gibi. <laughs> Baksana.
<laughs> Beypazarı gibi.
Beypazarı gibi, Mudurnu gibi.
Aa bak dönerci.
Hakikaten.
Ay çek de ben de videoma koyayım biraz.
Onun için çekiyorum zaten.
Vallahi.
Anne kedi çok tatlı.
Evet anne.
Yavru gibi.
Duygu maskeni çıkartabilirsin canım. Açık havadasın ya. Ver istersen bana.
Bismillah. İnşallah kaymam.
Kaymaz. Aa, baksana. Aşkım orayı çek. Aha.
Oo, burayı ben görmüştüm. Giremem ben.
Yardım et.
Niye? Bir şey olmaz ya.
Yok yok, bir şey olmaz. Şimdi araba geçiyor bazen.
Ya.
Hiçbir şey olmaz.
Adamlar yapmış ya.
Ya anne korkuyorum.
Tapınak. İşte bak bu eskiden e, bu Kleopatra yoluymuş. Eskiden bu yol oraya gidiyormuş.
Öyle mi?
Tam şurada ama şu anda direkt böyle gidemiyorsun.
İleride.
Ana caddeden limana inin, limandan sola dönün.
Ha, tamam, teşekkürler.
Akşamüstü gitseniz çok güzel fotoğraf çekin.
Ama artık gelmiş.
Ana caddeden limana inin, limandan sola dönün.
İleride. Ha, tamam, teşekkürler.
Akşamüstü gitseniz çok güzel fotoğraf çekeceğim.
Ama artık <laughs> gelmiş bulunduk. Bakar mısınız? Kleopatra yoluymuş bu aşağısı. Burası cam. Altı şey. <laughs> Ay bakmamaya çalışıyorum. Bakınca yürüyemeyeceğim sanki. Kızlar. Terliğimi de değiştirdim. Yedek terliğim vardı. Ay panik atağım tutacak gene ha. Ay.
Ya. Aa.
<laughs> Cesarete bak. Ay Aliye yapma vallahi seni taşımaz belki.
Hmm. Seni taşımaz asıl.
Öyle mi? Ciddi mi?
Tabii canım bunu öyle şey, şey ya,
O zaman beni de taşır. <laughs>
Beni de
öyle yapmazlar ya. Deprem deprem yapmazlar yani.
Al şu.
Burayı da tam Bodrum, Alaçatı yerleri gibi yapmışlar.
Anne ben dondurma istiyorum.
Tamam alalım.
Hadi gelin alalım.
Ee,
Ay çok güzel olmuş şurası, bakar mısınız?
Anne burada da var.
Çok güzel valla.
Anne.
Ay çok güzel.
Aa.
Bayıldım valla. Burası böyle sokaklar kızlar. Aynı şey gibi işte Beypazarı gibi. Hani öyle evler var ya. Bizim Mudurnu gibi. Ay çok güzel ama şu çiçekler tabii onlar gibi değil. Bin basar. <gasps> Hakikaten güzel.
Bakın neler neler var.
yandı.
Ben vallahi gölgeden yürüyorum anne.
Ama şu kafeye bayıldım bayıldım. Hayran kaldım.
Anne.
Dönüşte oturacağız oraya. Efendim annem. Evet şimdi gözlük almayacağız ama. on euro. Hiç Türk lirası yazan bir şey yok. Euro. Ay bomboş her yer. Bütün kafeler boş kızlar. Hala.
Aa, anne. Anne.
Efendim annem.
Hayır.
Bu akvaryum balığı değil bunlar değil mi?
Yok. Hayır ya.
Gel anneciğim.
Hastalığı için.
Ha öyle mi?
Anne ayağımızı sokuyor.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, tıraş edelim.
Teşekkürler.
Limana nerede iniliyor?
Hı? Şurası vardır.
Alya bak sana göre dansöz elbisesi. <laughs> Görüyor musun?
Gel.
Çocuğa giydirmişler. Bak tam senlik.
Bak tam ben.
Yok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Anne çantalara bak sen ben.
Var mı? İlla.
Evet anneciğim. Ay kızlar esnaflar bomboş ya.
Bu bir şey gibi. Ankara Kalesi gibi.
Ankara Kalesi gibi aynen aynen.
Evet.
Anne bak sen ben.
Kimse de yok ya. Sıcak.
Yok yok.
Anne.
Ya millet sıcakta gelmiyor ki tabii.
Sıcak.
Var.
Ve kızlar liman
Bunlara
Bana bak.
göründü. Çok yürüdük ama gördük limanı.
Benim birer tane böyle kaldı. Anne yüzüklere bak.
Ay şunlara bak minik minik. Hep marka yapmışlar. Ay ya küçücük küçücük yapmışlar bir bak.
Bak şu tane için anne.
gel yavrum.
Evet annem gel.
Şurası jandarma diyor. E nereden çıkacağız aşkım? Buradan mı acaba? Pardon, limana nereden iniyor? Burası mı burası mı? Buradan.
Buradan.
Buradanmış kızlar.
Aşağı inin. Sola dönün.
Sağ ol canım.
Teşekkürler.
Ve yürüye yürüye <laughs> biraz minibüs, biraz taban var. Kızlar, limana ulaştık. Çok şükürler olsun. Of çok sıcak. Ay bakar mısınız?
Anne gel.
Güzel. Ay çok güzel. Mükemmel.
Hayalimdeki gözlükler.
Ali o sana olur mu hiç Allah aşkına? Alacağım ben sana optikten. Gel. Ankara'ya dönünce alacağım.
Çok sıcak lan.
Oh.
Biraz şöyle sıktı mı kafa?
Denizi görmek bile serinletiyor insanı ya.
Gelin.
Aşkım. <laughs>
Öyle derin koylarda moylarda yüzdürmem ben seni.
Derin koylarda yüzdürmem seni diyor. Bakar mısınız? Ay çok güzel burası. Şöyle çekeceğim kızlar size. Bayıldım bayıldım. Dönüşte şuraya bir gezsem. Böyle yazlık evin olacak ki alıp alıp takacağım bunları. Side Liman Market. Ay hepsi birbirinden güzel. Şunların güzelliğine bakın ya. Çok güneş ama inşallah güzel çıkıyordur.
Çok güzel.
Değil mi? Hepsi birbirinden güzel.
Ve kızlar güzelliğe bakın. Asıl işte <laughs> merak ettiğim şurasıydı. Tapınakmış burası. Ee, bu taraflar. Resim çektirmek istediğim yerde burasıydı. Şimdi orada resim çekeceğim. Ay şurada bir sahil olsa da ayaklarımı soksam bari, biraz çok sıcak ya. Kıyı olsa da. Kıyıysa vallahi bir gireyim şuraya. Bakayım. Kızlar bakın işte burası. Kızları kendimizi iyice çektik bakalım. Bu tarafta deniz ama giren yok. Bilemedim o yüzden vallahi girmedim. Eşim de ne olur ne olmaz dedi.
Hani bak girecekler herhalde.
Yok yavrum. İşte öyle yürümekteyiz.
Aa, gölge.
Ay hadi gidelim. Üf, sıcakladım.
Hadi gel.
Gölge.
Tek tek şu taşların önünde çektirmeye gerek yok. Bu kadar yeter. Bu geldiğimiz yer oluyor değil mi canım? Geldiğimiz yer oluyor değil mi? Ay bu popit midir nedir neyse. Almayalım dedim ama babası dayanamadı yine. Ne işe yarıyormuş anneciğim bu?
Bak patlatıyorsun sitesi.
Allah'ım yarabbim. Şunlara da sinekler konuyor. Hiç hijyenik değil. Ve burada girdiğimiz yerde bu nedir? Lokum mu?
Lokum fındıklı.
Çok teşekkür ederiz.
Al abi.
Ya.
Ay mükemmel.
Vallahi hem ikram istiyoruz hem de lokum yiyoruz. Başka varsa sonra.
Ve kızlar şimdi şu dondurmacıya geldik.
Dönüşte şey yaparız.
Dönüşte oturacağız demiştik. Harika bir yer valla.
Oo, burası güzel oldu. Gel gel.
Vantilatörü aç abim önce.
Ay güzelliğe bakın. Oh. Sağ canım.
Allah razı olsun.
Bakar mısınız güzelliklere? Tabii gerçek değil ama çok güzel yapmışlar yine de.
Biraz daha yaklaştıralım mı?
Ay çok sıcak. Ay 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 kızlar öyle böyle değil. Canlarım ciğerlerim çok sıcak. Şu vantilatörle şöyle kızlar vallahi serinliyor şimdi. Çok fena, çok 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 serinliyor.
Kızlar karşı masaya gitti. <laughs> Kızlar karşı masaya gittiler. Bizi terk ettiler. Biz de kocamla buradayız. Dondurmalarımız geldi kızlar. Şöyle. Valla bu soğukta ya soğuk su ya dondurma. Ne yapalım?
La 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 la. Oh, oh.
Şu an salıncakta o kadar rahatsız ki.
Karşıya bak.
Telif yiyeceğim şimdi. Ve hesap zamanı. Eşim şimdi hesabı ödeyecek ve aha, artık gideceğiz. Çok güzel bir yerdi yalnız.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ay çok güzeldi valla. Sağ olun.
Hayırlı işler.
İnşallah. Buradan gidiyoruz aşkım. Şuraya bile şey yapmışlar.
Tabii.
Şimdi tekrar bindik ve artık giriş girdiğimiz yere doğru gidiyoruz. Develer de var. Ay nasıl yiyor. Alya illa deveyi seveceğim diye hiç korkmuyor ya. Ben yanına bile yaklaşamıyorum valla. Alya hadi anneciğim. Bak yavaş yavaş kalkıyor. Hadi annem gidelim. Gel Alya, ne olur ne olmaz belli olmaz annem gel.
Anne çok tatlı.
Çok tatlı mı?
Evet.
Tamam hadi gel. Ve biz eve geldik. Şöyle ee, sucuk doğradım. Şimdi bunları ekmek arası yapacağız ve
En sevdiğim taraf.
kolayla beraber yiyeceğiz kızlar. Şimdiki yemeğimiz de bu, vallahi acıktık. Evet, bugün gezmekten pert olmuş bir adet Duygu ve eşi. Şimdi çocuk e, şeyden geldik. Sidantik'ten geldik. Antik kent gezisinden geldik. Sonra hemen kendimizi havuza attık. O kadar sıcaktı ki. Sonra biraz yüzdük. Yukarı çıktık. Yemeğimizi yedik. Yani sucuk ekmek <laughs> yedik, göstermiştim. Sonra e, denize gittik. Dün gittiğimiz Evrenseki'ye gittik. Evrenseki plajı çok güzel denizi gerçekten. Şimdi BİM'in önünde durduk. Yarın için birkaç bir şeyler alacağız yine. Ay başında çok ağrıyor. Çok güneş vardı çünkü muhtemelen ondan. Hem de size oh, pardon. Hem de size Antalya'nın BİM'ine şöyle bir gezdireyim kızlar. Yani burada çünkü ne bileyim markalar falan biraz değişik gibi geldi bana. Hepsi aynı değil yani. Öyle. Beraber gezelim. Birkaç eksiğimi de alayım çıkalım hadi bakalım. Şöyle çaylardan başlayayım kızlar. Çay gene aynı. Çay gene aynı. Berk marka Lipton var. Doğadan var bitki çayları. Bizim orada da öyle galiba. Burada da yine Berk Harman, Rize var. Evet bizim orada da öyle. Kahve markaları yine aynı. V I P. Mirador Gold. Bunu görmemiştik mesela. Bizim orada var mı bilmiyorum. Reçel aynı.
Bazen markalar e, yere göre, şehre göre değişebiliyor. Mesela biz Mersin'e gittiğimizde çok farklıydı. Çok BİM değil sanki başka bir yer gibiydi. Şunlar aynı ya. Aynı şeyler var. Bu arada bayram şeyleri gelmiş. Artık eve gidince alırız bunları. Değil mi aşkım? Buradan taşımaya gerek yok. Zaten erir yani. Hava o kadar şey ki. Sıcak ki. Şunlar hep aynı. Bizim orada olanlar. Buzluk ürünleri falan farklı bildiğim kadarıyla. Defne kıvırcık erişte. Bunlar var mı şu an Ankara'da bilmiyorum. Şunlar falan. Indomie ne kadarmış aşkım, bir baksana ona. on beş lira. sekiz doksan mesela A yüz birde o. Gel canım benim. Mesela şunu hiç görmedim bizim Ankara'da. Karamelli, eti karamelli. Bilmiyorum, belki de yeni gelmiştir. Şunlar hep aynı. Şu işte dolap ürünleri farklı olabiliyor. Mesela tatlı yine Osmanoğlu mu? Evet. Aynı. Osmanoğlu. Ha, peynirleri farklı oluyor. Gülgün hellim mesela. Bizim oradaki e, şeyi farklı. Markası farklı. Buradaki Gülgünmüş. Şu var, o aynı. Şunlar aynı. Mesela şunu görmedim.
Hı. Beyaz peynir var mı?
Bizim orada değil mi aşkım?
Beyaz peynir burada var mı?
Bunları görmedim bizim orada. Denge tat diyor.
Beyaz peynir var mı?
Peynirimiz var. Ekicinin loru var mesela burada. Ben orada görmedim. Ayrıca sos peyniri diyor. Orada görmedim. Şu Kaan Beyler falan var. Bunlar aynı.
Yok.
Ha?
Şu bak altına mı?
Ha, bakalım ona. Şimdi gene evimize geldik. Apartımıza geldik. Ee, BİM'e ve yüz bire uğradık. Hemen birkaç bir şeylerimizi aldık yine. Yeni bir yüz lirayla çıktık herhalde değil mi toplamda Murat?
Yani.
Yani. <laughs> e, günlük alıyoruz neredeyse. Çünkü gerçekten şey, e, dediğim gibi yer yok. Yani aşağı koysak hem orayı da ortak kullanıldığı için hani çok da fazla bir şey koyamıyoruz. Öyle işte, şimdi aldıklarımı da göstereyim size. Burada ışık çok yetersiz. Çünkü e, tavanda ışık yok. Öyle. Şu lambader var ya.
Masaya gelsene gel. Masaya gel.
Yok, bir şey olmaz aşkım. Şöyle bir tane yine kola. Kola çok içiyoruz. Yani çok normalde hiç aram yoktur ama burada inanılmaz içiliyor. Hem yemeklerin yanında buz gibi iyi oluyor. Arada da öyle kızlar havuz başında falan içiyorlar buzlu. Bir tane şöyle ekmek, tost ekmeği. Yarın tost istediler <laughs> kahvaltıya.
Sonra şunu gördüm BİM'de, canım istedi. Hindistan cevizli her şeyi çok severim normalde.
Spot ürün.
Ha, spot ürünmüş bu, her zaman gelmiyormuş. Bor gazozu diyor Hindistan cevizli. E şimdi alalım bir deneyelim, hem kızlar da içeride de. Şöyle altılı bor gazozu aldık. Fiyatı da dokuz liraydı arkadaşlar. Deneyeceğiz. İnşallah güzel çıkar. Size de yazarım. Gerçi herkesin damak zevki farklı ama biz Hindistan cevizli şeyleri çok seviyoruz. Eşim de öyle. Şu, e, şeyden aldık yine bir tane kroketten. Bunu çocuklar çok seviyor. Ee, çocuklar bunu çok seviyor. Ceylin de sevdi. O yüzden yine kızartırız diye aldık.
Fiyat da çok uygun.
Çok uygun değil mi? dört doksana düşmüş.
dört, dört kırk beş, dört kırk beş.
İndirimdeymiş bu. dört kırk beş mi aşkım? dört doksan beş.
dört kırk beş.
Öyle mi?
Hmm.
Şu dondurmaları istedi kızlar. Şunlardan istedi. Bunlardan aldım işte beş tane de. Bunları da koy aşkım buzluğa. Sonra e, melemen yaparız diye şöyle bir tane altılı yumurta aldık en küçüğünden. Belki de kırarız da kahvaltıya. Sonra şu noodle'lardan aldık. Bir günde noodle'la melemen yiyelim dedik. Şöyle e, sebzeli bu. yüz birin. Bu çok güzel oluyor. Daha önce şey yapmıştı. Bu markanınki de çok güzel çıkıyor. Daha önce almıştık biz Ankara'dayken. Ay bizi de alıştırdı çocuklar. Murat dedi biz de yeriz dedi. <laughs> Şöyle körili, sebzeli. İşte dokuz tane falan da noodle aldık arkadaşlar burada. Sonra bir tane yine e, şeftali ice tea aldık. Şuraya koyayım. Dağıldık dağıldık bugün valla.
Bunlar altı taraf burası yukarı şimdi.
Sonra şöyle bir buçuk kiloya yakında e, domates aldık. Domatesin de fiyatı altı liraydı. Vallahi biz pazardan bir liraya bile alıyorduk yani. Çok kazık burası. Sonra canım şöyle erik istedi. Hem kızlar da yer diye akşam şöyle iri erikler var ya, siyahlı gibi. Onlardan aldım şöyle bir kilo kadar. Sonra da burada başka ne var? Su, arabadaki su.
Çekim güzel oluyor mu sence?
Oluyor olduğu kadar aşkım, ne yapalım. Bir tane de yine salam aldık. Fıstıklı salamdan. Vallahi çekim güzel olmamış da olabilir. Çünkü e, kumdan, buzdan <laughs> telefon ne halde temizleyemedim inanın. Bir de ışık çok yetersiz. Ama artık beni biliyorsunuz kızlar, ne yapayım? Alışveriş sevdiğiniz için de sürekli gösteriyorum. Ne yapıyorsam gösteriyorum işte. Bugünkü alışverişimiz de bu kadardı. Dediğim gibi toplamda yüz lira civarında harcadık ve evimize döndük. Hadi görüşürüz yine. Ben şu kızların yanına havuza ineceğim. Ha bir de en son şunu da göstereyim. Bu dipte kalmış. Bir tane böyle e, Bim'den küçük kavanoz zeytin aldık. Soslu zeytin. Eşim soslu deneyelim dedi. Küçük zaten, bir iki üç gün idare etse bu bize yeter. Öyle işte. Hadi bakalım bunları yerleştireyim. Şimdi dediğim gibi ineyim hemen. Eşim diyor ki çekim hiç güzel olmadı diyor ama ne yapalım kızlar, idare edin artık <laughs> evimize dönene kadar.
Gazozu denedim ama hüsran. <laughs> Hiç güzel değil, hiç beğenmedim ben. Ee, Hindistan cevizini çok sevmeme rağmen çok böyle şey geldi ya. Yoğun bir Hindistan cevizi değil mi aşkım? Böyle kimyasala benziyor. Yani böyle Hindistan cevizi aroması çok yapay.
Hindistan cevizi ve Hindistan yağı gibi.
Güneş yağı gibi.
Hindistan cevizi yağı gibi.
Hatta bugün kullandığım güneş yağını sanki onu yiyormuşum gibi geldi, <laughs> içiyormuşum gibi geldi. Vallahi aynı koku. Mm-mm. Ay almayın hiç paranızı, yazık vallahi. Şimdi biraz saat geç oldu. Yemeği bugün erken yediğimiz için acıktık.
Saat on.
Doğa şey yaptı bize. Noodle yaptı. Şimdi onları yiyeceğiz.
Ama saat on.
Birer tabak noodle'la kola.
Geç değil on.
on iki mi? Ay, ay uykular geldi.